Bazı etkinlikler vardır, oraya sadece gitmezsin. Kendini ait hissedersin. İşte VAGFEST'te tam böyle bir gün. 25 Mayıs Pazar günü Sapanca Gölü kenarında yeşillikler içinde motor sesleriyle dolu bir alan kuruluyor. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda ve Cupra tutkunları aynı yerde buluşuyor. Etkinlik alanı efsane. 50.000 metrekarelik bir açık alan. Doğayla iç içe. 1500 araçlık kapasitesi var ve İstanbul'dan sadece bir saat uzaklıkta. Burada olay sadece arabaları sergilemek değil, arabaların hikayelerini paylaşmak, bir araya gelmek, aynı tutkuyu yaşayanlarla omuz omuza durmak. İstersen kulüple git, istersen tek başına. Ama büyük ihtimalle orada biz oluyorsun. VAGFEST biraz da bunun için güzel. 2018'den beri yapılıyor. Katılım her sene artıyor. 2021'de 1000'den fazla araçla rekor kırıldı. Bu sene İstanbul'dan Van'a, Bulgaristan'dan Almanya'ya kadar uzanan katılımcı listesiyle çok daha geniş ve renkli bir buluşma olacak. Ben Titanessli. 25 Mayıs'ta Sapanca'daysan belki karşılaşırız. Yorumlara sen de bir araba emojisi bırak. Senin de bu kültürde yerin olsun. Bu arada sponsor firmaların birbirinden güzel hediyeleri olacak. Etkinlik alanında sürprizlerle karşılaşmaya hazır olun. Görüşmek üzere. Devreniz yüksek, pusulanız özgürlük olsun.